Merhaba. Bu videonun konusu histamin intoleransı ve histamin intoleransı ilaçsız nasıl tedavi edilir olacak. İyi seyirler. Evet, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır hayatlarınızda. Bu videoda e, histamin intoleransından bahsedeceğim. Histamin intoleransı hangi durumlarda ortaya çıkar, e, ne gibi semptomları vardır ve ilaçsız tedavisi mümkün müdür? Bunları konuşacağım. E, ben de histaminden e, muzdarip olan birisi olarak histamin intoleransımı nasıl ilaçsız tedavi etmeyi öğrendim. Hem de bunlardan bahsedeceğim. <clears throat> Evet, e, giderek yaygınlaşan bir hastalık histamin intoleransı birçok kişide görülüyor. Hatta yeni doğan çocuklarda dahi görülüyor maalesef. Çok üzücü gerçekten. E, benimki çok sonradan ortaya çıktı. E, otuzlu yaşlarımın ortasında ortaya çıktı. E, ve baş edilmesi çok zor bir şey. E, o süreçleri de anlatacağım ve bunları yaşayanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. Evet, histamin nedir ondan bahsedelim. E, vücudumuzda salgılanan kimyasal bir madde, nörotransmitter olarak biliniyor. Önemli mesajları beyne taşıyan bir enzim, bir madde. Esasında histamin e, mide asidinin salgılanmasını uyararak sindirime yardımcı olan bir enzim. Fakat e, histaminin vücutta yükselmesi ve e, onu yenecek, o histaminleri yakacak antihistamin e, üretiminin zayıf olması sebebiyle ve bu da e, uzun bir süre devam ederse üstelik antihistamin intoleransı ortaya çıkıyor. Bunun birçok sebebi olabilir. Eğer kişi ciddi bir rahatsızlık geçirdiyse, bağışıklığı düştüyse o, ya da o günlerde, o yıllarda e, çok stres altındaysa, psikolojik sorunlar yaşıyorsa ve bunlarla baş etmekte zorlanıyorsa ortaya çıkabilir. Ya da kişi çok fazla ilaç kullanmak zorunda kaldıysa, antibiyotik, ağrı kesici ve diğer birçok ilacı uzun süre kullanmak zorunda kaldıysa bu da bağışıklığı düşürür, histamini arttırır. Aynı zamanda eğer sağlıksız bir yaşam biçimi varsa kişinin, çok fazla kahve, alkol tüketimi varsa ve e, işlenmiş gıdaları çok tüketiyorsa yine bu da e, histamin intoleransına sebep olacaktır. <clears throat> Şimdi onlardan yine bahsedeceğim. <clears throat> Dolayısıyla anladığınız gibi aslında bağışıklığımızla ilgili bir durum. Bağışıklığın düşmesi ve histaminin yeterli düzeyde yakılamamasıyla ilgili bir durum. <clears throat> Ve neler ortaya çıkıyor? Onlara bakalım. Semptomları neler? Alerji, kaşıntı, kabarık, kızarık, şiddetli kaşıntılar. Çünkü bu sırada histamin bütün kan damarlarını dolaşan bir madde. Beyne gidiyor demiştik. Dolayısıyla kan damarlarında arttığı zaman beyaz, beyaz kan hücreleri onlarla savaşmak için e, saldırıya geçiyor ve bu da alerjiye ve şiddetli kaşıntıya sebep oluyor. Halk arasında kurdeşen dediğimiz kaşıntıya. Ve eğer siz bir e, alerji uzmanına, doktoruna giderseniz e, size alerji testleri yapar. Yani benim de başıma geldi. Bütün testleri yaparlar. Yani hiçbir şeye alerjiniz çıkmaz. Fakat size yediğiniz birçok şey dokunuyordur. Şiddetli kaşıntınız vardır vesaire ama e, bu alerji testlerinde hepsi negatif çıkar. Şimdi onlardan yine bahsedeceğim. Semptomlara devam edelim. İlk başta alerji demiştim. Solunum yolu alerjisi, mevsimsel grip, nezle çok fazla yaşanır. Nitekim bende de var. Yani üst solunum yolları hastalıkları, astım, bronşit, faranjit dahil edebiliriz. Burun tıkanıklığı, cilt döküntüleri, şiddetli baş ağrısı, geçmeyen baş ağrısı yani migren yine çok yaşanan bir durumdur. Ve e, bunlara gıda alerjisini e, ekleyebiliriz. Gıda alerjisi <clears throat> yine histaminin çoğalmasıyla alakalıdır. Zaten alerji testine gittiğinizde hiçbir gıdaya alerjiniz çıkmaz, negatif çıkar. Fakat yediğiniz bazı şeylerden sonra vücudunuzda e, histamin intoleransı ortaya çıktığını kendiniz keşfettiyseniz, e, yani bu alerji testinin negatif çıkması sizi çok şaşırtır ve çaresiz hissedebilirsiniz. Nitekim ben böyle hissetmiştim. Birçok doktora gittim, birçok testler, tahliller yaptırdım. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ama ben bazı gıdaları yediğimde benim kaşıntılarım, baş ağrılarım artıyor. Demek bununla bir alakası var diye düşünmüştüm. Zaten sonra da e, araştırmaya devam ederek e, bunları kendim keşfettim. <clears throat> Peki neler oluyor bu sırada vücutta? Vücut e, bu histaminle baş edemediği için, antihistaminler yeteri kadar çalışmadığı, bu histaminleri yakamadığı için vücut e, iltihap oluşturmaya başlıyor ve alarm veriyor. E, ve kan damarları yoluyla tüm vücudu da dolaştığı için yani birçok semptom görülüyor bu durumda. Nitekim e, mesela e, Bağırsaklarımıza bakteri çoğalıyor ve çeşitli bağırsak hastalık, hastalıkları ortaya çıkıyor. Gluten alerjisi, geçirgen bağırsak gibi. Dolayısıyla e, ciddi bir bağırsak problemi ortaya çıkıyor. Üstelik bir de sağlıksız beslenmeye de devam ediyorsak e, bu giderek artıyor. Akciğer sorunları, zaten söylemiştim, solunum yolu hastalıkları, e, cilt hastalıkları. Ve bunlar beyne kadar gittiği için tabii e, baş ağrısı ve diğer belki odaklanma problemleri olabilir. E, psikolojik gerginlik e, ve depresyon gibi şeyler de yaşanabilir. Kadınlarda adet düzensizliği olabilir. <clears throat> Ve aynı zamanda çok doğal olarak kalp ve damar sisteminde etkiler ve kalp çarpıntısı da yapar. Nitekim ben de bunu çok yaşadım. Benim en çok yaşadığım semptomlardan bir diğeri de kalp çarpıntısıydı. Sanki nefes alamıyorum gibi, kalbim sıkışıyor ya da göğsüm daralıyor gibi hisler vermişti o yoğun olduğu dönemde. <clears throat> Uyku sorunları, uykuya dalmakta sorun, gece uykusuzlukları olabilir. Hipertansiyon, baş dönmesi, endişe, sıcak basması, kusma, karın krampları, burun tıkanıklığı, adet düzensizliği, yorgunluk, ödem diğer semptomlar olarak e, sıralayabiliriz. Şimdi uzmanların söylediğine göre <clears throat> e, histaminlerin bu kadar yükselmesi ve vücudun bununla baş edememesinin bir başka e, sebebi de vücudumuzdaki D O A enziminin yeterli düzeyde çalışmaması ya da azlığı diye söyleniyor ve histamin intoleransında D O A desteği takviyesi alınması tavsiye ediliyor doktorlar tarafından. Şimdi elbette bunun için bir e, doktora gitmek gerekir. Eğer böyle şikayetleriniz varsa, çözemiyorsanız kendiniz, e, bunun için nefrolojiye gitmeniz gerekiyor. E, nefroloji bölümleri de e, her hastanede yok diyebiliyorum. Hangi hastanelerde nefroloji olduğunu araştırıp e, buradaki doktorlara başvurmanızı tavsiye ederim. Tabii benim şimdi tavsiyelerim ilaçsız tedavi için olacak. Ben nefroloji bölümüne gitmeden kendi histamin intoleransımı minimum düzeye getirdim. Ee, bunun için neler yaptım? Şimdi bunları konuşacağım. <clears throat>